Al gece yaralarımı benden. Sensiz olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Gece karanlığını paylaşmak dertlerle. Nasılsa kavuşamıyorum, ne yapsam sana. Şimdi al gece yaralarımı, kalmasın bende. Gün kaybolup giderken ağır ağır. Bir hüzün anlar ki kulağımda olur sağır. Bak, bak yine geceye kavuştu sevdam. Kor aleviyle sarar yanarken sigaram. Al gece yaralarımı benden. Bedenimin geceyle üşüdüğü vakitler olmasın. Sokak lambaları yokluğunda kalmasın. Kaldırımlar, kaldırımlar buz tutmasın nefesin yok diye. Al gece yarılarımı benden, kalmasın bende. Gözlerim aydınlığın ufkunda dalgın uyusun. Cam kenarlarında çiçeklerim solmasın. Mavi gökyüzüm solmasın nefesinin teninde. Al gece yaralarımı benden. Gece karanlığında demlenirken vakit. Dar zamanlara gebedir her zaman hayat. Bana çektirdiklerine, bana çektirdiklerine rüzgarlar şahit. Sırada ne kaldı feryat, figan, heyhat. Zannetme ki gözyaşlarım döküldükçe kuruyor. Güz yangını alevleri bedenimi sarıyor. Unutturur her şeyi, aklım seni soruyor. Azad olmuş ne kaldı, her şey bir bir geçiyor. Al gece yaralarımı benden. Gecenin gecede üşüdüğü vakitler olmasın. Yüreğim bir çınar gibi düşüp kalmasın sende. Yokluğun var ya yokluğun, o benden uzak olsun. Al gece yarılarımı benden. Al gece yarılarımı benden. Al gece yarılarımı.